Herkese merhaba. Bu videoda iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında ön plana çıkabilecek bir sektörden bahsetmeye çalışacağım. Önümde e, Turkcell'in yayınlamış olduğu son iki bin yirmi dört yılı sunumu ve iki bin yirmi beş yılına dair beklentilerini açıklamış olduğu e, sunum bulunmakta. Ancak burada Turkcell'den bahsetmeyeceğim. E, neyden bahsedeceğim? Birincisi, önce tabii giriş yaparken Turkcell'den bahsetmek gerekiyor. Birincisi, Turkcell iki bin yirmi beş yılında enflasyonun üzerinde bir ciro büyümesi bekliyor. Burada da yıldan yıla bakarsak Turkcell'in yüzde yirmi, yirmi, yüzde yirmi iki iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte de bu toplam cironun içerisinde yüzde yirmi dörtlük bir payın operasyonel yatırımlara gideceği bilgisi verilmiş. Burada yatırım harcamalarında ciddi bir artış söz konusu. Buradaki payı düşünürsek ciro da arttığı için aslında geçen yıla oranla çok daha yüksek bir yatırım harcaması göreceğiz. Bunun sebepleri önemli ve bu yatırım harcamasından etkilenebilecek sektör, buraya hizmet sunan sektörler bundan fayda sağlayabilir. Bu önemli. Bu videoda dikkat çekmeye çalıştığım taraf bu olacak. Şimdi operasyonel yatırım harcamalarına baktığımızda iki bin yirmi beş hedeflerinde özellikle ben ilk iki satırla ilgileneceğim bu videoda. beş G ve ötesi teknolojilerde mükemmelliğe doğru kararlı adımlar. Burayla ilgili hemen bakanlığın yapmış olduğu bir açıklama var. beş G ihalesi iki bin yirmi beşin ilk yarı, ilk yarısında yapılacak diye. Şimdi biz ikinci ayı bitirdik. Yani dört ay içinde bu ihalenin bakanlığın söylemine göre yapılması bekleniyor. Burada önemli bir husus var. Bu sene ihalesi yapılacak. Buradaki süreçte mümkün olduğu kadar yerli ve milli donanımların sürece dahil olmasını istiyoruz. Hatta ihalemizde buna öncelik ve zorunluluk getirmeyi düşünüyoruz. Burası oldukça önemli. Şimdi iki bin yirmi beş yılında bu beklenen beş G ihalesi yapılacak. Kuvvetle muhtemel söylemlere göre. Şirketler, telekomünikasyon şirketleri biz bu Turkcell'in sunumunda gördüğümüz üzere yatırım harcamalarını ciddi oranda bu dönemde arttıracaklar. Bu iki. Üçüncüsü de bu harcamaları, bu donanımları, bu yatırımları, altyapı yatırımlarını sağlayacak, üstlenecek şirketler yerli ve milli şirketler olacak. Bu da üç. Dolayısıyla bu sektörde iş yapan şirketler, halka açık olanları önümüzdeki dönemde bir iş alımlarında bir artış gözükebilir. Yeni iş ilişkilerinde vesaire bu ihale yapıldıktan sonra biz bir sıçrama görebiliriz. İkincisi de fiber bağlantılı baz istasyonları, tabii bunlar önemli. iki bin yirmi beş yılında buradaki oranı da arttırmayı planlıyorlar. Yani bu özellikle ilk iki satırı ben alıyorum. Burada yatırım harcamaları, altyapı harcamaları artacak ve telekomünikasyon sektörüne hizmet sunan, altyapı hizmetleri sunan şirketlerde bu dönemde aldığı işlerin artmasını bekleyebiliriz. Burada birkaç şirketi ben örnek vermek istiyorum ama bu videoda öncelikle şunu söyleyeyim. Sadece bir bakış açısı. Hangi sektör, hangi şirketler bundan fayda sağlayabilir? Önümüzdeki dönemde işte ön plana çıkabilecek sektör nedir? Buradaki şirketler nedir? Buna bakmaya çalışacağım. Şirketleri söylerken bu şirketler belki önden fiyatlanmış olabilir. Şirketlerin temel gelirleri içerisinde küçük pay olabilir, yok yüksek pay olabilir, farklı farklı. Her şirketin kendi içinde farklı dinamiği var. Şirketlerin işte ortaklık yapısı vesaire birçok etken var. Bunları dışarıda tutacağım. Yani bu video bir şirket incelemesi olmayacak. Bu şirketleri daha sonra inceleyeceğim. Zaten Karel'i bu kanalda incelemiştim. Netaş'ı yakın zamanda incelemeyi planlıyorum. Burada bilançoyu bekliyorum. Yıllık bilanço geldikten sonra Netaş'ın incelemesini yapacağım. Buradaki şirketlere baktığımızda ön plana çıkan, öncelikle burada dahil etmediğim benim Aselsan'ı söyleyeyim. Aselsan burada bulunmakta. Ancak onun e, toplam ciro içerisinde aslında genelde işte savunma sanayi şirketi olduğu için buraya dahil etmedim. E, buradaki etkiler onun e, gelirlerinde çok büyük farklılıklar oluşturmaz. Tabii ki de iyi bir sonuç yaratır ama totalde onun için iyi sonuçları yaratacak taraf savunma sanayi tarafı. Biz daha çok burada bilgi ve iletişim teknolojilerine odaklanmaya çalışacağız. Burada en ön plana çıkan şirket olarak Netaş gözüküyor. E, geçmişten beri e, bu tarz telekomünikasyon sektöründe altyapı hizmetleri sunmakta e, ve beş G ile ilgili bu C E O'nun televizyonda vermiş olduğu röportajlara vesairede baktığımızda Netaş'ın bu beş G ihalesini beklediğini ve buradan iyi bir pay almayı beklediğini, önümüzdeki dönemde burada bir gelir artışı yaratmayı hedeflediğini söyleyebiliriz. İkinci olarak Karel'i söyleyebiliriz. Burada bir haberi seçtim ben. Karel biliyorsunuz telekomünikasyon sektörüne hizmet sunan bir şirket. Burada bir haber seçtim. beş G mobil haberleşme altyapısını geliştirme projesinde başarı belgesi aldığına dair yirmi beş Nisan iki bin yirmi dörtte sitelerinde bir haber bulunmakta. Yani buradan direkt olarak beş G sistemleri devreye girdiğinde bu altyapı çalışmalarında Karel'in rol alacağını söyleyebiliriz. Kron Teknoloji var. Bu da telekomünikasyon sektöründe yine altyapı çözümleri üreten bir şirket. Burada da Kron Teknoloji'nin yine buralardan pay alıp gelirlerini büyütme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda Prysmian Kablo var. Bu Prysmian Kablo'nun tabii kablo bu yatırımlarda önemli bir pay da taşıyacak. Burada da Türkiye'de sektör devi diyebileceğimiz Prysmian Kablo var. Onun da bu ihalelerden faydalanacağını, gelirlerini arttırabileceğini söyleyebiliriz. Zaten direkt fiber optik kablo çözümleri bulunmakta şirketin. Burada en ön plana çıkan kablo tarafında en ön plana çıkan şirket olduğunu söyleyebiliriz. Burada da Prysmian kablonun olumlu etkilenmesi söz konusu. Alcatel'e dair benim bilgim sınırlı. Alcatel'in de buradan Nokia aracılığıyla faydalanabileceği söyleniyor. Eksiklerim olabilir. Eksiklerim varsa mesela Odin olabilir burada. Odin'i de çok iyi bilmediğim için onu dahil etmedim. Onların hepsini araştıracağım bu önümüzdeki dönemde.
Benim burada iyi bildiğim şirketler Netaş ve Karel. Bunların da iyi etkileneceğini düşünüyorum. Ancak dediğim gibi iyi etkilenecek dediğim burada bunlar önceden fiyatlanmış olabilir. Bu bir ihtimal. Öyledir <laughs> demiyorum. Bunların hepsi tek tek inceleyeceğim. Şirketlerin başka sorunları olabilir vesaire. Hani bunlar önümüzdeki dönemde bu şirketlerin hepsi çok iyi performans gösterir hisse fiyatı bazında demiyorum. Ama ciroda ve karlılıklarında bu ihale gerçekleştikten sonra bir artış görebiliriz. Bu da hisse fiyatında henüz fiyatlanmadıysa iyi hisse performansı sergilemesi, iyi getiriler sunması muhtemel olabilir. Bunları araştırıp detaylı bakmak lazım. Onları tek tek şirket incelemesi videolarında bakmaya çalışacağım. Burada ben iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı senesine baktığımda biliyorsunuz Türkiye'de sanayi zor zamanlar geçiriyor. Yani birçok sektör kötü gidiyor. İyi giden sektör bulmak çok zor. Dolayısıyla buradan iyi sektör bulup burada onu oradan iyi faydalanabilecek, finansallarını yansıtabilecek iyi bir şirket bulup bunun da hisse fiyatının makul seviyelerde olan bir şirket bulmak önemli olduğunu düşünüyorum bunların. Dolayısıyla böyle bir fırsat görmüşken burada bir operasyonel yatırımlarda ciddi bir harcama söz konusu Turkcell bazında ve altyapı yatırımlarına gidiyor. Bu da temelde beş G'ye gidiyor. beş G tarafına bakanlıktan baktığımız zaman e, yerel şirketlerin ön plana çıkacağını görüyoruz ve yakın zamanda bu ihalenin yapılacağını görüyoruz. Ve dolayısıyla da bu şirketlere bakmak e, mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Önümüzdeki videolarda ona bakacağım. Bunlara bakmaya çalışacağım. E, Bunlara da yıllık bilanço geldikten sonra bakacağım. Çünkü yaklaşık on gün içinde, on gün sonra bu bilançoların tamamı gelmiş olacak. Dolayısıyla güncel olması açısından bilanço geldikten sonra çekmem daha doğru olur videoları. Bilançolar geldikçe bu şirketleri tek tek incelemeye çalışırız. Söyleyeceklerim bu kadar. Kaçırdığım bir şirket vesaire varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ona da bakmaya çalışırım. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.